Herkese selam dostlar. Bu videomuzda Philips'in 1000 serisi sakal düzelticisini inceliyoruz. Bu elimizdeki model BT1214 15 modeli. Bir de buna benzer BT1209 var. Genellikle takip edenler BİM'de görebilirler. Arasında ufak tefek farklar var. Ancak performans ve bıçak olarak aynı model arkadaşlar. Şimdi 1209 yerine bunu neden tercih edebilirsiniz? Onu da kısaca bir anlatacağım. Şimdi kutuyu açıp cihazı bir görelim. Evet, kutunun içinde başka bir şey yok. Şöyle çıkartalım. Bir tane temizlik fırçası, 4 tane düzeltme tarağı ve USB şarj kablosu var arkadaşlar. Bir sürü kalın kalın belgeler var içerisinde. Şimdi şuradan ben hemen size bakayım bunun şekli var mı? Bazılarına çıkıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar ne olduğunu. Elimizdeki model 1214 modeli. 1214 modelinde 4 tane tarak var arkadaşlar. 1 mm, 3 mm, 5 mm ve 7 mm. 1209 yani o BİM'de satılan dediğim 1209 modelinde gene 1000 serisi olarak geçiyor. Sadece 5 mm ve 1 mm'lik taraklar var. Ayrıca makinenin üzerindeki direkt bıçaklı kısımda 0,5 mm olarak söylenmiş. Ayrıca 12-18 ve 12-16 modellerinde taşıma çantası da çıkıyormuş. Yani bu 1000 serisini alırken aslında şuradaki BT 12-14, 12-16 gibi rakamlara da dikkat etmeniz gerekiyor. 1209'da bu biraz daha grimsi. Şuradaki krom işaretler yok. O biraz farklılıklar var ama cihazın özellikleri kendisi aynı. Bir fark var. Bu 8 saatlik şarjla 60 dakikalık kablosuz kullanım sunuyor. 1209 ise 8 saat şarjla 30 dakikalık kullanım sunuyor. Bunun üzerinde 32 mm paslanmaz çelik kesim bıçakları var. Bu kesim bıçakları taraksı olarak 0,5 mm'ye kadar kesim yapabiliyor. Yani 0,5 mm'lik tıraşlar da yapabilirsiniz hiç tarak takmadan. Diğer ölçülerde de burada 4 tane taraklardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Şimdi burada mesela 5 mm'lik tarak. Bu 1209 modelinde de var. Şurada 7 mm'lik bu yok. Çıkartıyorum. 3 mm ve 1 mm'lik taraklar var. Bu da 1 mm'lik tarak. 1209 modelinde şu iki tarak 1 mm ve 5 mm. Diğer 1214 modelinde de ekstradan şu iki tane tarak var. Makine su geçirmez değil, yani suyun altında yıkayamıyorsunuz. Kuru olarak temizlemeniz gerekiyor. Onun için de şu fırça var. Şu başlık çıkıyor. Başlığı çıkartıp içerisini fırçayla temizlemeniz lazım. Suya kesinlikle sokmuyorsunuz dostlar. Burada da uyarısı var. Bakın şurada uyarıları bulunuyor. Kuru temizleme yapıyorsunuz zamanla. Yağ gerektirmiyor. Ayrıca bıçakları kendiliğinden bileniyor. Bu üzerindeki bıçaklar birbirine hafifçe sürterek kendini biliyor. Yani uzun zaman boyunca keskin olarak bıçakları kullanabiliyorsunuz. Şurada bir tane seyahat kilidi dedikleri bir kilit var. Buraya basmadan bu butonu yukarı doğru çekemiyorsunuz. Yani orada kilitlenmiş oluyor. Bu da çantanızda falan çalışmasını engelliyor. Şöyle basalım. Yukarı doğru kaldıralım. Bu şekilde bir sesi var. Şu an çalışıyor.
Şarj noktası şurası. Kabloyu hemen çıkartalım. Sadece kablo geliyor. Adaptör gelmiyor içinden. Buna micro SD mi diyorlardı? Type-C değil yani arkadaşlar. Şöyle buraya takalım. Bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bir tane pil göstergesi var. Bu şarj olurken yeşil yanar. Eğer şarj sıkıntısı varsa yanıp sönmeye başlıyor. Bilginiz olsun. Şu an şarj olduğunu gösteren bir ışık yanıyor. 1209 modelinde şarjın bittiğini gösteren herhangi bir ışık yanmıyor. Sadece şarj göstergesi olarak kullanılıyor. Şu başlığı nasıl çıkartıyoruz ve içerisini nasıl temizliyoruz? Şöyle tutup yukarı doğru çektiğimizde herhangi bir şey yapmadan bu şekilde başlık açılıyor. İç bölümünü dediğim gibi suya tutmuyorsunuz. Direkt fırçayla temizlik yapıyorsunuz. Şu fırçayla. Şu an burada ses çıkartmayacak şekilde yağsı var. Bu yağ çok fazla dokundurmamaya çalışın. Çünkü yağ bittikçe ses yapabilir, bilginiz olsun. Başlıkları nasıl takıyoruz? Mesela 1 mm'lik başlığı şu şekilde takıp aşağı doğru bastırdığımızda başlık hazır hale geliyor. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi alırken seriye dikkat edin. Serinin model numarasına dikkat edin. BT1214. Elimizdeki model BT1209. Genellikle piyasada bulunan modeller ama burada şu taraklar, şarj ve kullanım süresi gibi farklılıklar var. Oraya dikkat edin. Videonun açıklamalar kısmında 1214 ile 1209 arasındaki broşürü sizinle paylaşırım. Bunu çıkartmak için şöyle çıkartıp farklı bir başlık takabilirsiniz. Şimdi makineyi deneyeceğiz ancak bütün bu tarakları deneyemeyeceğiz. Zaten sakalımız da öyle 7 mm'lik bir sakal değil. 5 mm'lik tarak vardı. Bu tarağı deneyeceğim ama 5 mm'de çok fazla yok gibi. İlk önce bunu bir takalım, deneyelim. Evet, taktık. Şu an 5 mm'lik bıçak takılı, deniyoruz. Şimdi 3 mm'lik tarakla deneyeceğim tekrar. Evet, 3 mm gayet yeterli bence bir kirli sakal için. 1 mm bile kısa çünkü bundan sonrası yok oluş gibi. Bu şekildeydi sakalımız. Şu an bu şekilde oldu. Şimdi tam bir tıraş olalım 3 mm ile. Daha sonra görüntüye bakalım. 1 mm'yi kullanamayacağım maalesef. Çünkü yani benim istediğim kısalık bu kadar. Daha fazlası pek hoşuma gitmiyor. Şimdi 3 mm 1209 modelinde yok. 1 mm var. 1 mm'de bundan daha azsa biraz sıkıntı yaratabilirsiniz. Şu sakalı tam bir düzeltelim, ondan sonra devam edelim. 3 numarayla tıraşımız olduk. Gayet güzel ve keskin bıçakları var. Ben çok beğendim. Almak isteyen arkadaşlara da önerebilirim. 12.14 ile 12.09 arasında kaldıysanız ben kesinlikle 12.14'ü öneriyorum. Hem kullanım süresi 60 dakika olması hem de 4 tane tarağının olması bence tercih edilebilir bir etken. Ayrıca şöyle bir durum var. 12.09'da 1 numara ve 5 numara var sadece.
Yani 3 numara yok. 3 numara için böyle kirli, hafif kirli sakal isteyenler için biraz sıkıntı yaratabilir, o bilginiz olsun. Eğer video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu yorumlar bölümünü kullanarak sorabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın.